I'm walking around in the circle of life,
Tabancayla almam yok mu? Lan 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 lan.
Lan lan öl artık öl.
Abi sen ölsen.
With the same
Ya amına koyayım sesi de gel.
Do you ever try
Aman ha, araya girme.
Oğlum nereye kaçıyorsun enişte, gelsene.
Çık ortaya eniştem.
The left side,
Lan nasıl ölmüyor bu ya?
<laughs> Tabanca sol. Nerede? Nerede? Çık dışarıya oynayalım.
Ya ben de vurdum.
Aldım aldım. Güzel vuruşumuz. Şak.
Çok iyi.
Ananı sikeyim.
Vurdum bir tane.
Seeing all the water in familiar eyes, doing things
Geldim.
Enişte goodbye.
they know,
Lan vuramadım.
talking about the same old
Ya işlemiyor ya.
Oğlum
stories they've heard
Ya enişte.
değdirmedim bile.
about the people they think they know.
Hareket etmedi. İşte vurdum bir tane.
Enişte benden kafa yedi.
Oğlum nasıl çaldı lan?
Enişte.
Put it up in your mind. But did you ever try to pop on the left side? Put it up in your mind.
Dayı şunlara bir hakkını verek ya. Çok kaşınıyorlar ha.
Ananı sikim, ölmedim. Şey beni patlatsana.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ortada. Lan bu arada kayma açık kalmış. Biz kayma kullanıyoruz mu? Öleceğim ben işte.
George Bailey, I'm wishing on it daily.
Helal. Canı bir aldın onu.
Dayı.
Oğlum ya 79 vurmuşum.
Aldım dayı. Nerede bu enişte? Gel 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 gel. Limon 2 TL.
Abi kayma yok, kayma yok. Kaymayı kapatın ya.
Peki kardeşim, peki kardeşim. Sakin sakin sakin. Salve. Tabancayla almam yok mu? Lan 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 lan.
Lan! Lan öl artık öl.
Abi sen öl, sen öl, sen öl, sen öl, sen öl.
Ya enişte bir gel artık.
Eniştem.
Adam öldü amına koyayım. Adam öldü amına koyayım.
Neredesin dostum?
Dayı bunlar hep kaçıyor ha. Diğeri de geldi.
Canı bir lan.
Nerede bu?
99.
Nerede bu?
No mercy! Target down!
Ya amına koyayım sesi de gel.
Oo.
No mercy!
Ya siktir git.
Kardeşim sakin ol. Geldi. Aman ha, araya gitme.
Target down!
Oğlum nereye kaçıyorsun enişte, gelsene ya. Bu kadar saçma oynayanı görmedim ben.
Enişteyi avlayacağım şimdi. Eniştem çık ortaya eniştem.
Clear!
Lan nasıl ölmüyor bu ya?
Şu tavayı bir ye bakalım.
<laughs> Enişte. Nerede? Nerede? Gel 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 gel.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Tabanca şov.
The blue team is in the lead.
Hayır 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 hayır. Abicim hayır ama ya. Gel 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 gel. Abicim nasıl ya?
Baby, seninle ben foto çekilmem.
Clear!
Zentox'la beraber yargı makinesi.
Headshot'ı var.
Nerede? Nerede?
Killed!
Bak şimdi şov makinesi şaşırtacağım kankimi.
Dead! Cover me!
Rusi. Rusi çık dışarıya oynayalım.
Nice shot! Target down! Reloading!
Kardeşimsin yapma.
Şimdi ağa da, paşa da, bey de benim.
Abi hayır ama ya.
You're about to win.
Abi canı bir 106.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aldım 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 dayım aldım. Nerede Rusi? Rusi Rusi Rusi.
Lan 106 ne? HS yiyor, HS yiyor, ölmüyor mal ya.
<laughs> Nerede bu Genco?
Dead!
Genco.
Cover me!
Genco'nun ikincisi nerede?
No mercy!
Headshot body'si var.
Aldım aldım aldım. Abi canım çok az. Bunlar beni yedi.
Bu da headshot body'si var.
Yedi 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 yedi.
Blue team victory.
Helal helal.
Kaçıyor tabanca atmayayım diye nasıl kaçıyor?
Yeah.
Kardeşim. Sen makinasın makina.
Sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yükseklerden.
Buradayım burada.
First point for the red team!
Vay. Lan. Bu enişte oyuna böyle iyi oynamıyordu abi. Niye böyle oldu lan? Enişte.
Ya duvar yapma artık ya.
Bir sayı alalım artık değil mi? Şükür be. Nerede bu enişte?
Geldim. Burada. Lan ben de vurdum.
Aldım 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 aldım. Relax.
Reloading!
Neredesin dayım? Aman dayım.
Dayım dayım dayım. Şimdi elinde bana bak ya. Aman dayım, aman dayım.
Ya nasıl ya? Oğlum solda solda.
Hayırdır kardeş? Kardeş. Aman aman.
Lan.
Kardeş siz Adana çocuğuna yanlış yaptınız ya.
Çarptırdım.
Lan yiyeceğim mi artık?
Ya, şeyi vur, enişteyi vur.
Aa nasıl ya?
Enişteye vuramadık. Güzel vuruşumuz. Oo vurdum lan. Şak.
Anam.
Çok iyi.
<laughs> O ses ne lan?
Vurdum bir tane.
Aldım.
Amına ikisi birden vurdu lan.
Dayı yavaş. İkisi yan yana, ikisi yan yana.
Geldim.
Lan ikisi önlü arkalı girdi bana. Aman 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 kim geliyor?
Vurdum bir tane. Nasıl tek yemiyorsun?
Hayır ya, hayır ya. Abi adamlar bize fark attı lan.
Lan enişte kaç defa yiyeceksin artık benden?
Yedi. Neyle vurdu lan? Geldim.
Expired!
Ben.
Oy. Oy, oy, oy. Helal.
Nasıl lan?
Vallahi enişte şu an karşımdan geliyor deli gibi.
Bekle geldim. Oy çok iyi.
Enişte goodbye.
AVM almış.
Lan vuramadım.
Ya işlemiyor ya.
Çok iyisin.
İşlemiyor mu? Dayım değdirmedim bile ya.
Ya enişte.
Enişte araya gitti enişte. Rüle atayım, rüle atayım. Sakin reis, sakin reis, reis sakin.
Rulo at, rulo at.
Rulo at, rulo at. Abi döndürmemiz yok mu peki bunu?
Enişteye vurdum bir tane.
Enişte benden kafa yedi.
Oğlum nasıl çaldık lan?
Enişte Zentox da kafa yedi. Zentox geliyordu. Pardon. Ya enişteye hunharca koşuyordum. Ve beni gömüyordu. Bak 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 bak. Lan bir şey göremiyorum lan. İşler mi?
Abi nasıl değmiyor ya?
İşlemez.
Bezde kal, bezde kal, bezde kal. Gitme.
Geldi vallahi, geldi vallahi, geldi vallahi. Aldım, aldım, aldım.
Çok iyisin.
Red team victory.
Hayır ya, hayır ya.
Rüyalarım olacağım yüreğimde.